Bıktım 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 bıktım
Musluğu açtım, tıpasını taktım, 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 açtım, tıpasını taktım, musluğu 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 açtım, tıpasını taktım, atkımı sattım, atkımı sattım, atkımı, atkımı sattım, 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 musluğu açtım, tıpasını taktım, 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 musluğu tıpasını taktım, musluğu açtım, tıpasını taktım, musluğu açtım, tıpasını taktım, musluğu açtım, tıpasını musluğu açtım, tıpasını taktım, musluğu açtım, tıpasını taktım, musluğu açtım, musluğu açtım, babası.
tıpasını Ekranı kapattı ama.
He.
Oğlum şunu televizyona bağlı diyorum.
Hakikaten bağlı olsun televizyona ya.
Bence de bağlayalım.
Çekiyor musun lan?
Buldunuz mu çiki çiki?
Ben sürekli.
Yo, man. Yo yo. Ya. Ha. A yeah. Yeah, check it out. Yeah. Oh. Piki piki. Yeah. Oh.
Hadi hazır mıyız ya?
Hazırız be.
Çıkarıyorum. Şunu koyuyorum, başlıyoruz. Bıktım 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 bıktım.
Geç geç geç.
Ne yapacağız? Sağa sola mı kaçacaksınız? Ne yapacaksınız?
Önce Anıl başlıyor.
Hayır, ama bir dakika sonra çıkışa bakalım. Bak ben sağa.
Tam sordum valla.
Sen sol.
Sen nereden çıkarsan sonra zıplıyor. Bak.
Lan bu zıttıra gitmiyor. Oğlum bu tarafa gideceksin lan.
Bıktım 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 bıktım.
Musluğu açtım, tıpasını taktım, musluğu açtım, tıpasını taktım, musluğu açtım.
Sayan oldu mu kim? Sen saydın mı?
Tamam hadi.
Herkes eğilsin.
On, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, sıfır.
Bir deneseydik.
Sekizde giriyorsunuz, tamam mı?
Tamam bak gözüküyoruz, gözüküyoruz.
dört, sekiz olunca dürtükleyin lan beni.
Bıktım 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 bıktım.
Musluğu açtım, tıpasını taktım, musluğu açtım, tıpasını taktım, musluğu açtım, tıpasını taktım, musluğu açtım, tıpasını taktım, musluğu açtım. Çok yaşa!
Ay ağzına sıçayım ya. Ne oldu?